Kökleri 1980'lere dayanan bir başarı hikayesi. Olgunlar Tohumculuk 25 yılı aşkın deneyimiyle tarım sektöründe devrim yaratıyor. Adıyaman'dan dünyaya uzanan bu yolculuk bugüne kadar yerel ve uluslararası pazarlarla buluşturduğumuz projelerle dolu. Eski Hüsnü Mansur Köyü'nde 2500 metrekarelik modern tohumculuk üretim tesisimizle yüksek kalite standartlarında buğday, arpa, tritikale, yem bezelyesi, fiğ, pamuk, mercimek ve nohut tohumlarını sizlere sunuyoruz. Sürdürülebilir büyüme ve yerli üretimdeki liderliğimizle bölge halkına istihdam sağlıyor, makine parkurumuzu sürekli genişletiyoruz. Olgunlar Tohumculuk, tarımda güvenin ve kalitenin adresi.